Görüyorsunuz, sahipsizlik artık canımıza tak etti. Gerçekten 1,5 milyarlık bir ailemiz var fakat ailemizin reisi yok. Aile denmesi için aile reisi olması lazım. Çocukları başına toplaması lazım. Sofranın etrafına toplaması lazım. Fakat çocukları başına toplayacak aile reisi yok. Şöyle bir aile düşünün. Babası öldürülmüş, annesi dağa kaldırılmış. Haramiler tarafından kaçırılmış. Kötülük yapılmış. Ve geriye kalan ailenin çocukları eşkıya tarafından teker teker kaçırılmış. Kadınlarına kötülük yapılmış, kızlarına. Oğlanları balici, tinerci, esrarkeş yetiştirilmiş. Kimisi çantacılık yaptırılıyor, kimisi kapkaççılık yaptırılıyor, kimisini de götürmüşler, organ mafyası change etmiş, bozdurup bozdurup zenginlere satıyor. Böyle bir aile düşünün. Manzara bu. İslam ailesinin manzarası bu. Bu manzara içerisinde ailenin küçük çocuklarının ağlamaktan gözleri kızarmış, çocuklarının kan çanağına dönmüş çocuklarının üzerleri başları pisse, yüzleri elleri kirliyse, pasaklıysa, burunları affedersiniz yüzünüze gül suyu akmışsa, şimdi bu çocukları dönüp de pis çocuk diyene ne denir? Otobüste iki çocuk yaramazlık yapsa, sırtınızda gezse, otobüsün içini birbirine katsa, babaları da orada otursa da hiçbir şeyle ilgilenmese, sadece derin ve dalgın gözlerle yere, tek bir yere baksa, çocuklar bağırıyor, çağırıyor, koşuyor, zıplıyor, oynuyor, omuzunuza çıkıyor, babaları ilgilenmiyor. Ve siz bir babaya bir çocuklara, hay senin gibi babanı, ne zıpır çocuklar yetiştiriyor. İçinizden saysanız, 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 tümünü sayıp bitirdikten sonra baba dönse, otobüstekilere özür dilerim, 2 saat önce annelerini kaybettiler de dese, saydıklarınızı nerenize koyarsınız?
Saymadan önce bir daha düşünün, oldu mu? İhtimalleri düşünün. İhtimalleri düşünmeden de saymayın. İslam'ın evlatlarının yeryüzünün dört bir tarafında garipliklerini gördüğünüzde saymadan evvel düşünün. Tamam. Orada ailemizin bir kısmı eşkıyalık yapıyor. Doğrudur, eşkıyalıktır. Yapmasalar iyi olur, yapıyorlar. Öbür tarafta ailemizin bir kısmı efendim haksız yere işte bir takım işler yapıyorlar. Yapmasa iyi olur ama yapıyorlar. Fakat niye yapıyorlar? Ailemize ne oldu da böyle yapıyorlar? Ailemizi kimler ne yaptı? Bilmem anlatabiliyor muyum? Onun için ben İslam'ın çocuklarının böyle zıp çıktı bir biçimde sağda solda yapmamaları gereken şeyleri yaptığında ilk aklıma gelen, iyi de yuvadan kaçmış, yaramaz çocuk. Anne babamı gördü ki yapmasın. Eğitim mi aldı ki yapmasın? Terbiye mi gördü ki yapmasın? Dolayısıyla bu ailenin tekrar toparlanmasına ihtiyaç var. Ailenin reise ihtiyacı var. Bakınız, Hristiyanların papası var. Yahudilerin baş hahamı var. Ama Müslümanların halifesi yok. Müslümanlar başsız. Onun için de paramparça. Ortaya toplayıp bir şey getirebilecek bir teşkilatları da yok. İslam Konferansı örgütü işte çırpınıyor. Ama gücü sınırlı. Yapabileceği sınırlı. Onu da yaptırıyorlar mı o da şüpheli. Bakınız bizi bize karşı kullanıyorlar. Mısır'ın, Ürdün'ün, Suudi Arabistan'ın bu süreçte oynadığı o ihanete yakın rolü nasıl unutacak? İyi de yani Mısır'ın, Suudi Arabistan'ın, Ürdün'ün bugün oynadığı ihanete yakın rolü dün Türkiye başrol olarak oynuyor. Yeryüzünde İsrail'i tanıyan ilk ülke Amerika değil, biliyor musunuz? Nere? İyi bildiniz. Bu suçu nasıl yıkayalım? Kaçıyor muydu? İlk tanıyan olmak için ne gerekçeniz vardı? Neden bu kadar acele ettiniz? Yıl 1948, unutmuyorsunuz. Evet. Kimler kimlerle flört ediyor? Evet. Ve Cezayir'i son tanıyan ülke biziz, biliyor musunuz? Cezayir'i Fransa'dan sonra tanıdık, biliyor musunuz? Fransa Cezayir'i işgal eden ülkeydi. İşgalcisi bile tanıdıktan sonra tanıyabildik.
Onun için başkalarına kızarken böyle kendimizi de unutmayalım yani. Böyle bir haldeyiz. Ne olacak peki? Nasıl olacak? Bu ümmet tekrar, bu 1,5 milyarlık aile tekrar ailesine kavuşacak mı diye sorarsanız hiç de kolay değil. Niye kolay değil? Şu İstanbul ölçeğinde Müslüman cemaatlere, Müslüman fırkalara, Müslümanlara deseniz ki aranızdan bir lider seçin. Bakıyor, biliyor arkadaşlar. Kahkaha atsalar yeridir. Düşünemiyoruz bile deseler yeridir. Savaş çıkar diyor, doğru söylüyor. O zaman Allah düşmanlarınız eliyle sizi temizler. Bunu kafanıza vura vura öğretir, öğreninceye kadar da gününüzü göremezsiniz. Şu anda yapılan odur. Şu anda yapılan odur. Biz akıllanıncaya kadar kafamıza tokmağı yemeye devam edeceğiz. O kafa akıllanmadan o kafa tekrar onurlu bir duruş sergileyemeyecek. Onun için bu halimizle mi, şu durumumuzla mı, İstanbul'da bir lider seçin deseler savaş çıkar diyecek durumdayken 1,5 milyara bir lider seçin deseler ne yaparız? Yok Şii olacak, yok olmaz, Sünni olacak. Sünni olmazsa yok. Sünni de yetmez. Sünniler de kendi içinde. Yok Hanefi olacak, yok Şafii olacak. Yok o Vahhabi olmaz, ondan olmaz. Neden olsun? Mutlaka bizim tarikattan. Öbür tarikattan olsa olmaz, o da olmaz. Bizim tarikattan. Nakşi mi, Kadiri mi? Ceşti mi, Kübreverdi mi? Ne olacak? Etmeyin ya. Eğer aynı tarikatın içine gelsek orada da beylik savaşlarını göreceksiniz. Yo, o olmaz, ben olursam olur. Yani böylesine dilim dilim, didik didik olmuş bir ümmetin bu cezaları çekmesinde gariplik var mı? Onun için değerli dostlar, bu fakir ömrünü bu ümmete fiili bir dua olarak vakfetti. Ve bu vakfın altına da vahyin imzasını atmaya çalışıyor. Çünkü bu ümmeti vahiy adam etmezse adam edecek başka herhangi bir kaynak yoktur. Bu ümmet vahyin etrafında toplanmazsa etrafında toplanacağı herhangi bir merkez yoktur. Vahiy de Kur'an da kifayet etmezse ne kifayet eder? Söyler misiniz? Bize Allah yetmezse ne yeter?
Eğer Kur'an'ın etrafında toplanmazsak hangi yazarın kitabının etrafında toplanacağız? Bizim etrafında toplanacağımız ilkeleri hangi kitaptan öğreneceğiz? Falanca üstadın mı? O üstad iyidir. Kitapları da iyidir. Kur'an'ın etrafında toplanmayanlar üstadın etrafında mı toplanacak? Ayıp değil mi? Utanılmaz mı? Yüzü kızarmaz mı insanın? Yani o zaman falanca üstadın kitabını Kur'an'ın yerine falanca üstadı da Allah'ın yerine mi koyacağız? Haşa. Falanca hocanın kitabını, bu bende dahil, Kur'an'ın yerine falanca hocayı da Kur'an'ın müellifinin yerine mi koyacağız? Haşa. Falanca yazarı, falanca aydını, falanca alimi ve sayın gitsin. Fark etmez. Dolayısıyla yapmayalım. Kaynak birliği olmadan hedef birliği olmayacaktır. Onun için ne diyordu? O Fransız, o çirkin Fransız, Kur'an'ı kapa, kadını aç. Bundan tam 150 sene evvel verdiği formül bu. Ne yapılması gerektiği ortada. Kur'an'ı aç. Onlar Kur'an'ı kapattılar. Kapamamızı istediler. Biz de diyoruz ki Kur'an'ı aç. Kur'an'ı aç. Kur'an'ı aç ki kafan açılsın. Kur'an'ı aç ki gönlün açılsın. Kur'an'ı aç ki gözün açılsın. Kur'an'ı aç ki ufkun açılsın. Kur'an'ı aç ki önün açılsın. İnşallah.